Ağaçtan bir yaprak düşse aslında Cenab-ı Hakk'ın ilim ve iradesi dahilinde düşer. Onun ilim ve iradesinin dışına asla çıkmaz. Ama bunları Cenab-ı Hak bir sisteme bağlamış. Öyle yapıyor. O sistem de nedir? Hani bir ülkenin yönetim merkezi olduğu gibi, mesela Türkiye'nin yönetim merkezi Ankara. Efendim yönetim merkezi olduğu gibi bu kainatta da Cenab-ı Hak böyle yönetim merkezleri koymuş. Mesela Türkiye yönetim merkezi neresi? Ankara. Ama yönetim merkezi Ankara'da herkes ferden ferda tutup Ankara ile mi temas kuruyor? Yok. Onun yönetim merkezinin şubeleri var. Nerelerdir? İşte şeylerdir. Muhtarlıklara varıncaya kadar, yani kaymakamlıklar, valilikler vesaire, ta muhtarlıklara varıncaya kadar ne yapmış? O yönetim merkezi her tarafta var. Yani bizim köyümüze, mahallemize gelinceye kadar devletin temsil ettiği, yani daha doğrusu devleti temsil eden, yönetimi temsil eden merkezler var. Tabiri caizse yani buna benzer Cenab-ı Hak da kainatta böyle yönetim merkezleri tayin etmiş. Cenab-ı Hakk'ın esması sıfatları orada tecelli ediyor. İşte o merkezlerden şey yapıyor. Fakat insanlar, Üstad birçok yerde vurguluyor bunu, aciz oldukları için hani muhtara da, valiye de, kaymakama da vesaire ihtiyacı var. Allah'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Yani o merkezlerde tecelli eden de o. O merkezlerden efendime söyleyeyim yansıyan o yönetim tecellilerini yapan da o. Yani başkası değil. Allah'tan başka haşa kainatta şu icraatta ortak olan bir varlık yok.